Hayırlı akşamlar.
Sağ olun, sağ olun.
Amcam.
Sağ olun.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Hayırlı Ramazanlar.
Ömrünüz uzun olsun kuzum.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Keseniz bol olsun.
Çok sağ olun.
Allah hayırlı işler versin.
Merhabalar amcacığım. Nasılsın? İyi misin?
Merhaba.
Size de.
İyiyiz Allah çok serin.
İftarda yersiniz.
Oldu. Çok sağ olun.
İnşallah. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Nasıl derseniz.
Allah bereket versin.
Var mı bizden bir isteğiniz, arzunuz?
Yok.
Canınızın sağ.
Sağ olun.
Kardeşim Mevlüt Çetiner İstanbul'da görev yapıyordu. Çeliktepe'de kurşunlandı. Pusuya düşürdüler, öldürdüler. 80'de ben askerdim. Ben de uçak kazası geçirdim. Yarası var. Eşimizi hastanede kaybettik. O da 3 sene oluyor yani. Özlenmez mi ya? Ayıp ediyor. O bambaşka bir şey. Allah kimseyi eşsiz bırakmaz. Jandarma geldi. Akşam iftar ettik. Allah razı olsun hepinizden. Birlikte yemek yedik işte, konuştuk, anlaştık, tanıştık. Hissettim yani. İyi bir şey olduğunu hissettim. Uçan kuştan medet bekliyor insan ya. Burada yalnızlık zor. Allah razı olsun. Çok sevindim vallahi. 5 mi? <laughs> 10 mu? 10, 10, 6 mı? Vallahi de bilmiyorum. Saymadım yani. 5-6 kişi. Geçerken gelirken geliyorlar. Ben de gidiyorum yerine göre oraya. İyi ağırlıyorlar, iyi karşılıyorlar. Kardeş gibi geçiniyoruz Allah'a şükür. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyi, çok şükür Cemalettin amca. Sen nasılsın?
<laughs> Allah'a şükür.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Cemalettin amca merhaba.
Hadi açıyoruz hadi bismillah.
Hadi bismillah. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin hep cümlemiz.
Ekmek tazecik.
Sen
Hakkını helal
Allah'a şükür
de helal et.
et.
olur. Helal olsun.
Allah'a emanet ol.
Siz helal edin bacım.
Hadi görüşürüz. Dikkat et. Estağfurullah, olur mu?
Yedik içtik, Allah razı olsun.